Merhaba, öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Birlikte Minion Run diye bir oyun oynuyoruz. Daha önce oyunu seyret görmüşsünüzdür. Hep işte bugün onu oynuyoruz. Mobil oyunlara kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En yakın zamanda bilgisayarda oyunlara da başlayacağım. Merak etmeyin. Birazcık acele başladı oyun. <laughs> Birden başladı bilmiyorum. İşine ehli bir casus olmana yardım edeceğiz. Ehilli mi? Mehilli yazacaklarmış. Meyilli yazacaklarmış. Ya abi ben onu dokat atmak istiyordum. O karakterler dokat atılıyordu. Daha önce oynamıştım var arkadaşlar. Koş. Subway Surf koşan adam diye biliyorum. Ben onu öyle diyordum. Koşan çocuk diyordum Subway Surf'e de. Subway Surf olduğunu öğrendim. Subway Surf gibi onun gibi şey. Onun gibi bir oyun işte ya. Biliyorsunuzdur. Ve keyif için şöyle yapabiliyorsunuz. Neden? Çünkü karakter böyle Dark King yapabiliyor bazen. Bütün. Arkadaşlar bu Subway Surf'e koşan adam aksine oyunun bir sonu var. Koşmanın bir sonu var ve bu da onu tam ucu ucuna yapmışım. Bir farklılık yapıyor yani diğer oyunlara karşın. Dark King yapamadım. Ha, şu arkadaşı tokatlayacağım ama. Hop. Şunları tokat atmak çok hoşuma gidiyor. Ya topluyoruz ya tokat atıyoruz ama tokat atıyoruz gibi. Mesela şimdi görev tamamlandı. Bitti koşumuz. Koşumuz bitti. Herkes zıplıyor. Hadi bakalım. İçinden ne çıkacak? O yeni şapka çıktı. Kilidini açayım. Arkadaşlar hemen kafamıza bir tane şapka taktık. Guru'nun laboratuvarındaki disk alanını hala bulamadın mı? Yıldız var. Koş. Seç. Tamam. Bir muz süpürgesiyle 121 muz topla. Muz jeli. Muz süpürgesi diye bir şey açıldı. Daha önce biliyoruz. Kafamızda polis şapkamızla arkamızdan bir çete olan teröristlerle tek başımıza kaçıyoruz. Muz süpürgesi. Muz süpürgesi tamam. Aa, tamam. Çocuk yiyeceğim valla. Bana değil. El kol hareket yap. Havadayken yön vermek. Kostüm ürünü hünerini başka eylemlerde doldurabilirsin. Muz süpürgesini almayı dene. Aa, muz aldıkça ödül geliyormuş. Şimdi bu çok fazla muz aldığım için şey oldu. Tokatına vurduğum muzları topluyorum. Ucu ucuna bir. Ya yapamadım ya. Yapamadım.
Ücretsiz bir tane dedim ama bundan sonrası ücretsiz olmayacak. Olmayacak, olamayacak, yapamayacak, edemeyecek. Süper. Neyse görev tamamlandı. <laughs> Görev tamamlanmaz. Daha kafayı vurdum. Açan. 3 yıldızlı teşhirli bir kapak. İçinden 128 buz bir tane de hakem. Yükselt. Bu ne işime yarayacak? Herhalde bir şeyler kazandırıyor bana. Kostümleri yükseltmek için ekstra kostüm kartlarını kullan demiş. Ve karşımızda da Minyon filminden. Minyon 1 miydi 0 mıydı işte o filmlerden biri. Ah tamam. Kostümler. Hayır ya ben... Ha daha açılmamış. Açılınca verir herhalde. Bir de normal minyon olarak da koşabiliriz. Ama ben skin sevdim. 50 muz topla. Görevimiz bu. Yaparız bunu. Ama öncelikle beni şu kankaların uçurması lazım. Ben bırakırım kardeş. Havada bu nereye gideceğim karar verdim. Şuna bir tane vururum. Şuna böyle zıplarım. Bununla dans ederim. Şuna bir tane vururum. Sen kimden kaçıyorsun? Zıplıyorum. Dans diyorum. Havada. Havada. Havada dans. Şuna, sanki silikon mu yapıyorsun? Bana telif mi atacaksın kardeş? Arkadaşlar görevler biraz kısaltmışlar başlarda. Normalde bu kadar değildi. Oyunda daha daha farklıydı. Ablama kedim saldırıyor. O <clears throat> sesi ablamdan geldi arkadaşlar, üzgün. Geldim bilmiyorum size. Mega milyon çılgınlık. Aa tamam, ben bunu giymek istiyorum. Bak be. Buradan kilidi açıyormuş. Böyle mekan değiştiriyorum. Bu iyi. Eskiden böyle değildi arkadaşlar. Bilenler vardır. Bilenleriniz vardır arkadaşlar kesinlikle. Gümüş. Tamam. Büyük baba. Açılmadı. Tamam. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkıp. Ha bu bölümü hatırladınız mı hani? O kapak neydi? İnşallah şey YouTube şey atmaz. 15 saniye boyunca koşma. Gerçek mi ya? Gerçekten mi ya? Cidden mi? Yani bence beni biraz hafife alıyorlar hocam. 15 saniye boyunca boş koş. Koş affedersin. Koşmaya başladık.
Bana tokat. Koş eda olma. Anam anam anam. Ne oluyor? Bakın bitti görev. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Tamam görev tamamlandı da hiç keyifli bir görev değil. Oyunu sileceğim yemin ediyorum. Kardeş tamam zaten ben de aşamaya geri dönmek istemiyorum. Guru'nun laboratuvarındaki disco alanını hala bulmadım. Şey kardeş buldurtmuyorsun da. Okey. Normal koş. Abi niye muz toplamayacağım lan. İnat koşacağım arkadaşlar. Toplamaya özellikle çalışmayacağım. Toplayabildiğim kadar. 100 muz kaldı. Hop kaç. Onu bayağı değiştirmişler. Onu basbayağı değiştirmişler ama arkadaşlar yani. Ben de bayağı bir değiştirmişler. Yani eskiden şeyken oyunda hatta böyle koşudur şeysi de onlar bile farklı. Artık şöyle osurukçu cemaatlerimiz var. Yolunu seç diyor. Hop. Ben şu yolu seçtim. Oyun kullanmıyorum. Haha. Ya görevi tamamlama işte. Biraz koşayım bırak ya. Günlük görevler tamamlandı mı? İşte bu. Ben dümdüz dümdüz koşmak istemek. Cidden eskiden böyle değildi bu oyun ya. Daha eğlenceliydi bence. İsterseniz mobilden siz de oynayabilirsiniz. Tamam sus. Şu kostümümüzle koşalım arkadaşlar. 150 metre. Bak bu iyi bir görev. Metre koş. 150 saniyedir şeyle koş değil yani. Anladınız mı? Koşmuş. Saniye koşmuş. 150 metre koş. 150 muz. Hayt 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 hayt. Spiderman. Ya tamam görev tamamlanmasın biraz oynayayım ya. Oyun, arkadaşlar bu tek video tamam mı? Aşırı like gelirse belki ikincisini çekerim ama o da sinirime like atacaksınız. Like at. <laughs> Dondurmacı ışın etrafındaki en...
Kesitsiz oyna. Sen de bir kesitsin kardeş. Oh. Hiç okumayacağım. Burada koş diyor. İndir. Ben bunu sonra indiririm arkadaşlar. Biz burada gıcık koşumuzdan. Klasiği alayım. Klasiği seçtim. Klasik yapacağım. Klasik. Klasik. 30 saniye boyunca koş ne ya? Abi bana eskiden böyle değildi valla. Vur evet. Evet. Hala 7 dakika falan var arkadaşlar. Videonun bitmesine falan ya. Eskiden buralarda başka bir şeyle zıplıyorduk ve artık eskiden kendimiz o alana zıplayabiliyorduk. Çok sıkıcı olmuş oyun ya. İkide bir bitiyor, koşamıyorsun ki oyunda. Kıl payı. Kıl payı. Yok, toplayabilirim burada istediğim kadar. Bunun yerine gider şu muzlu şey kullanırım daha iyi. Oynarım daha iyi ya muz. Ben burada şu an ben bir minyonum. Geriye geriye zıplarım. Uç, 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 uç. Bundan zevk alıyorsunuz değil mi? Evet, sen beni izleyen. Bundan zevk alıyorsun değil mi? Benim gıcık olmamdan. Ama önceden çok değişmiş ya. Şimdi 11 yaşındayım ve 5 yaşında falan oynuyordum bu en son bu oyunu ve çok 7 falan da olabilir, bilmiyorum. Çok daha eğlenceliydi bana sorarsan. Brawl Stars gibi. O da çok eskiden daha güzel diyorlar. Benim için o kadar değil. Hakem olayım. 4 kez engellerin altından kay. Ho! Kayarım kardeş. Kaydım şu an. Şu an kaydım. Okey, bakın tam şu anda kaydım. Bu arada koca özel bir şey herhalde şu muz süpürgesi. Tam şu an kaydım kardeş. Ayrıca eskiden şöyle gözümüze sokmazlardı görevi. Gözüm kayıyor, kaybedişim geliyor. Bak üzerinden atlıyorum. Nasıl? Zaten atacak bir şey bile bu. Osturukçular size. Anamın süpürgesi. Bir de şuradan gidelim. Uy, makariya maka. Hop, muz süpürgem bitti. Vur şuna. Gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Şunun üzerinden atlayabiliyoruz.
Üzerinden atla. Neden? Çünkü ben bu oyunu zevkini böyle biliyordum. Aha bakın burası çok keyifli. Buraya iki elimi alacağım. Böyle böyle şey yapacağım. Hop. Anam yerime gidiyordum. Anam yerime gidiyorum. Hemen ortadan da devam ki. Ha bu. Ya. İlla ki bir kere. Aa yap. Ya yapmış sayılır. Neyse bir daha yapmayacağım. Ya bir daha yaptırdı. Ya yaptırıyor. Niye yaptırıyorsun? Şuradan döneceğim. Ya orada dün seç var. Vururum. Ya, ya, ya. Vereceğim yine bir tane. Dün. Şöyle şöyle kaç. Anam anam. Hop. Kardeşim hayır. Zorunda. Bak mesela o daha keyifliydi. Koşabildim en azından biraz. Oh be, video bitiyor en sonunda arkadaşlar, az kaldı. Acaba da çeksem mi lan? 300 metre koş. 300 saniye koş işte ya. Bunu direkt bana söyleyebilirdi bence. Belki de tüm görevler bitince rastgele istediğin gibi koşu veriyordur işte. O zaman çok oyun keyif, çok aşırı keyifli olabilir. Çünkü minyonları sevmeyen yok sonuç olarak, değil mi? Sen orada çalışmaya devam et grup füzelerine. İşte sen, işte sen. Kırmızı şort değil. Hop, altından. Altından üstünden geçerim ben ulan. Neymiş bu? Buz bölüğü mü bu? Hoppa. Hı. 20 gidiyor. Hey, 3 saniye koştu. Çok sana. Oo. Gururun roketi yarışmadan önce geçmek için. Hı.
<laughs> Şimdi altından geçeceğim. Sen minnet mi minnet lan? Uyan. He? Sen cevap ver. Koşuyoruz. Yine koçuz, zıpladık. Elimden tuttular. Takla King. Çok yoğun bir beğeni gelirse. Tabii benim için düşük yani, atıyorum. 15-16 beğeni. Beğeni gelirse şu an 17 dakika 5 beğeni falan yani. Belki gelir. Benim için o yoğundu. Sonuçta 17 abone şu anda ben. Şu anda eğer ben çok büyük yerlere gidersem. Ya o bombalar da sayılıyor. Hayır. Doğru. Bomba nerede? <laughs> Niye? 20 tane var kardeş. Yalnız bu arada varmış benim 324 tane falan. Goodbye. Hayır. Her zıplama sayılıyor mu? Hayır. Anam muz süpürgesi. Hayır. Şimdi ise keyifli kısma geliyor. Öyle zıplayarak gideceğim. Likes. Şimdi sana tokata geliyorum. Vurdum bir tane. Kardeş gönder muzları. Muz çalıyorum arkadaşlar. Bunun üstünden değil altından. Bundan zıplıyorum. Bunun altından. Anam. Bir tanecik kaldı. O ne? Ha, muz şeysi. Kap. Hoba. Zorunlu. Görev bitti. Ne öyle? Ama vakti gelmiş. Görev bitirdiler. Tamam. Süremiz dolmuş. Birazcık daha oynayacağım. Videoların artık birazcık daha uzun olmasını istiyorum. Videoda bunu uzatacağım. Evet. Muz süpürgesi etraftaki tüm muzları vallahi. Şu an arkadaşlar yüzümdeki tüm heyecanın gittiğini görebiliyorsunuz. Aslında görmüyorsunuz, hissediyorsunuz. Ses tonundan, şeyimdendir. Anlıyorsunuz ya. Belki bütün... Ama belki böyledir. Neyse bu görevi de bitirdikten sonra sadece bir tane kalıyor. Muz süpürgesi, muzcuk, klasik.
Tatil. Muz aldıkça bu muz süpürgesi veriyor ya. Bu da muz şeysi veriyormuş. Bunu alayım. Muz süpürgesiyle aha. Muz süpürgesini al 60 metre koş diyor. 60 saniye koş değil. Muz süpürgesiyle 60 saniye koş diyor. Muz süpürgesiyle. Arkamızda olan. Bakın şu anda doya doya oynayabilirim istersen. Bu işte benim eğlenmem için yapılmış bir şey. İstediğim gibi atlar, istediğim gibi altından geçer, istediğim gibi tokat atarım. Totolar. <laughs> Aha gördüm. Kayacağım yeri koydum. Ha yanlış görmüşüm. Kıl payı. Şu kıl payı olayını çok seviyorum. Kıl payı. Aa, kıl payı oynadım. Burayı. Hıp kap. Bununla değil bu arada. Aha bakın. 20 çıkıyor. Oğlum zıpla. Zıpla öyle. Üf ya. Arkadaşlar affedersiniz. Çıkalım ve bu. Bu. Hepsine tokat yapıştırır. Sonra zıplarım. Ver şunu. Ver Snow. Snow Boost. Kıl payı. Kıl payı. Kayacağız. Oo. Ha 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 ha. Oho. Likes. Çal şunu. Uçuyor. O kıl payı. Şu kıl payıları aslında çok zor. Yapmasam ben bir pro parkur olduğum için şuralardan şöyle şöyle yapabiliyorum. Pro olduğum için. Bu süpürgesiyle hadi birazcık koşayım. Anam zıpla. Anam zıpla. 60 saniye kısa bir süreydi. Neyse yine bu daha güzeldi yani diğerlerinden. Anladınız mı yani? Muz süpürgesiyle 60 saniye koş. Metre 3 saniye işte benim için. Çok kısa. İşte yani daha güzel. Daha keyifli değil miydi? Zaten neredeyse işte çıkartmamıştı. Çok keyifliydi bence. Ya hey ya ya ya. Evet son görev, sonra da büyük bir ihtimal beni. Bunlar da atalarımızın klasiğiyle yapalım. Orada zaten o kadar vektörden bir kez kaç mı? Patron savaşı mı var? Bak bunu hatırlamıyorum. Varsa hatırlamıyorum. Vektör şey değil mi ya şu turuncu ucube. Komikti, birinci filmiydi galiba. Yok ikinciydi. Vurdum kıl payı. Bundan kıl payı yapayım mı? Kıl payı. İstediğim zaman yapabiliyorum. Kıl payı.
Muz süpürgesini kap şöyle. Hiç hata yapmadan ortadan koş. Şu an grup bombaları yapılıyor. Şunu bir tane vuruyorum. Hop. Kıl payı yapmadan. Bu kıl payı olacak. Ya yapamadım. Ya. Ne, bunu hiç görmediniz, tamam mı? Bakın ben her zaman böyle koşuyordum bir kere. Böyle hep. Siz yine hiçbir şey görmediniz. Siz bir şey mi görmüştünüz ya? Siz ne görmüştünüz? Benim kıl payılığıma ne oldu? Al bakayım kıl payı. Evet işte bu sefer oldu. Huh! Kıl payı. <laughs> Abi kıl payı çok iyi. Vuruyorum bir tane. Üzerinden. Aha geldik galiba Vektor'a. Evet. Ya vallahi ya sen gıcıksın. O benim. Vektör benim diyor. Ya bir yandan. Onu geri atıyormuş. Hiç dokunmadan nasıl yapıyorsam bunu. Hop bay. Bak bunları yapamıyoruz. Küçük ayaklıları yapabiliyoruz. Anladım. Son yeni oyunu gibi. Bak bunu alıp atıyoruz. Yani bunları kaçıyoruz. Görevimiz atış. Atış talimi yapıyoruz arkadaşlar. Heh, attık şu vektöre. Allah'ına kavuşturduk şu vektörü, tamam. Şimdi ne olacak? Lütfen boş koşu ver, koşayım ya. Minyon rejime karar vermiş kardeş. Belki ileride sadece vektör değil başka bosslar da vardır. Bilmiyoruz. Burada koşabiliyormuşum. Oo. Burada indiriliyor. Burası daha yapılıyor ya. Arkadaşlar öyleyse ne yapalım? Bu videodan bu kadar. Hatta şöyle bir de tatil tarzı bir yerde yapayım öyle. Burası çok şey. Burası daha iyi. Öyleyse arkadaşlar final olsun ya. Hepiniz like atıp yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Vallahi sizin için daha uzun bir video yaptım. 24 dakika sürdü. Dakika dakika boru değil. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı bir de yorum yazmayı unutmayın. Bye.